Eğitim çok önemli bir konu. Eğitim olmadan bilim, teknoloji, sanayi gelişimi olmaz. Eğitimi olmayan hiçbir toplum gelişemez. Bizim üniversitemizin de temel misyonu gelişim ve kalkınmadır. Bilim üretirken, teknoloji üretirken biz burada muhakkak eğitimi baş köşeye oturtuyoruz. Vakıf üniversiteleri arasında Eğitim Bilimleri Enstitüsü olan ilk vakıf üniversitesi Yeditepe Üniversitesi'dir. Eğitim Bilimleri Enstitümüzün eğitim dili Türkçe ve İngilizcedir. Güçlü öğretim üyesi kadromuz var. Öğretim üyelerimizin TÜBİTAK projeleri, Avrupa Birliği projeleri, bilimsel araştırma B A P projeleri bulunmakta. Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde on bir tane lisansüstü program bulunmaktadır. Bu programlardan iki tanesi doktora programıdır. Diğerleri de tezli veya tezsiz yüksek lisans programlarıdır. İlk programımız Türkçe olarak iki bin beş yılında Eğitim Yönetimi ve Denetimi Programı adı altında açılmıştır. Öğretmenlerin daha iyi yetişebilmesi, bunların çalıştığı kurumlarda müdür, müdür yardımcısı görevlerinde bulunabilmeleri için bu program oluşturulmuştur. Eğitim Ekonomisi ve Planlanması programımız tezli ve tezsiz olmak üzere Türkçe ve İngilizce eğitim vermektedir. İngiliz Dili Eğitimi programımız tamamen İngilizcedir. Tezli ve tezsiz yüksek lisans programı, bütünleşik doktora artı doktora programı bulunmaktadır. Diğer bir başka popüler programımız Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Yüksek Lisans programıdır. Bilgi Teknolojileri ve Sosyal Medya Eğitimi Yüksek Lisans Programı. Bu program tezlidir, İngilizcedir. Amacı ise bilişim ve dijitalleşmeye dönük, sosyal medyanın sağlıklı kullanımına dönük bireyleri yetiştirmektir. Diğer önemli bir programımız eğitim programları ve öğretim programıdır. Büyük bir programdır. Eğitim planlanması ile ilgili temel yetenekleri ve donanımlara sahip bireyleri yetiştirir. Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde eğitimle ilgili, eğitimin topluma entegrasyonu ile ilgili, eğitimin sanayiye, bilişime, sağlığa entegrasyonu ve eğitimiyle ilgili yüksek lisans tezleri, araştırmaları yaptırıyoruz ve bu bağlamda tezle birlikte sorunlara çözüm öneri modellerini oluşturuyoruz. Bu bağlamda da çok başarılıyız. Buradan mezun olanlarımız değişik sektörlerde, bunlar inşaat sektörü de olabilir, iletişim, medya sektörü de olabilir, sağlık sektörü de olabilir, fark etmez. Onları dijital çağın gerektirdiği anlayışla o sektöre hazırlıyoruz. Yeditepe Üniversitesi etik değerlere çok önem vererek, bunları muhafaza ederek eğitim vermekte olan bir kurum.